Renklerin şifası. Renklerin şifası, renklerin enerjisini kullanarak ruhsal, zihinsel ve fiziksel dengeyi sağlama yöntemidir. Her rengin kendine özgü bir frekansı ve titreşimi vardır. Bu titreşimler bilinçaltımızı, duygularımızı ve hatta bedenimizi etkileyebilir. Renkler sadece estetik değil, aynı zamanda psikolojik, spiritüel ve fiziksel etkileriyle hayatımızda önemli rol oynar. Her rengin belirli bir frekansı ve titreşimi vardır. Bu frekanslar duygularımızı, düşüncelerimizi ve bedenimizi etkileyebilir. Sıcak renkler olan kırmızı, turuncu, sarı, canlandırıcı, enerji verici ve hareket sağlayıcıdır. Soğuk renkler mavi, yeşil, mor, sakinleştirici, dinginleştirici ve içsel dengeyi arttırıcıdır. Nötr renkler beyaz, gri, siyah, bej, dengeleyici, koruyucu ve tamamlayıcı roller üstlenir. Kırmızı, tutku, cesaret, fiziksel enerji, kök çakra ile ilgili bağlantılıdır. Kan dolaşımını hızlandırır, canlılık verir. Turuncu ise neşe, yaratıcılık, sosyallik, sakral çakrayı güçlendirir, motivasyon arttırıcıdır. Sarı, zeka, özgüven, neşeyle ilgilidir. Solar plexus çakrayı aktive eder. Zihni açar ve öğrenmeyi destekler. Yeşil, denge, doğa ile ilişkilendirilir. Kalp çakrası ile bağlantılıdır. Şifa ve huzur enerjisi taşır. Mavi, sakinlik, iletişim ile ilişkilendirilir ve boğaz çakrası ile bağlantılıdır. Zihni rahatlatır, güven duygusu verir. Lacivert ya da indigo, sezgi ve bilgelikle ilişkilendirilir, üçüncü göz çakrasını aktive eder, derin düşünceyi ve meditasyonu destekler. Mor, ki en sevdiğim renktir, ruhsal farkındalık, ilahi bağlantı ile ilişkilendirilir, taç çakrayı açar, meditasyon ve spiritüel gelişim için güçlü bir renktir. Pembe ise sevgi ve şefkatle bağlantılıdır, duygusal şifa verir, kalbi yumuşatır ve negatif enerjileri çözer.
Beyaz, saflık, korunma, aydınlanmayla ilişkilendirilir, tüm çakraları dengeleyebilir. Siyah, güç, gizem, koruma gibi enerjilerle ilişkilendirilir. Negatif enerjilerden korunmak için de kullanılır. Gri ise denge ve tarafsızlıktır. Ne çok sıcak, ne çok soğuktur. Nötr bir enerjisi vardır. Günlük hayatında ihtiyacın olan enerjiyi seçtiğin kıyafetlerle yönlendirebilirsin. Ev dekorasyonunda odanın enerjisini değiştirmek için uygun renkleri kullanabilirsin. Meditasyon ve şifa çalışmalarında renkleri hayal ederek veya renkli mumlar, kristaller, kumaşlar kullanarak bilinçaltını yönlendirebilirsin. Vücudun hangi enerjilere ihtiyacı varsa ona göre renkli yiyecekler seçebilirsin. Renklerin psikolojik etkileri, bilinçaltımızı ve duygusal durumumuzu nasıl yönlendirdiğini anlamaya dayanır. Her rengin beyin dalgaları, hormonlar ve duygular üzerinde belirli etkileri vardır. Örneğin kırmızı, tutku, güç ve hareketle ilişkilendirilir. Kalp atışlarını hızlandırır, enerji ve heyecan verir. Dikkati hemen çeker. Bu yüzden reklamcılıkta sık kullanılır. Agresyonu ve öfkeyi tetikleyebilir. Aşırı kullanımı stres yaratabilir. Restoranlarda iştahı arttırdığı için sık sık tercih edilir. Turuncu, neşe, sosyallik ve özgüvenle ilgilidir. Mutluluk hissi verir. Enerji ve yaratıcılığı arttırır. Sosyalliği teşvik eder. Bu yüzden eğlence sektöründe çok sık kullanılır. Depresyona eğilimli kişiler için motive edici bir etkisi vardır. Aşırı kullanımında huzursuzluk hissi yaratabilir. Sarı ise zeka, özgüven ve pozitiflikle ilgilidir. Beyni uyarır, zihinsel aktiviteleri ve hafızayı güçlendirir. Güneş ışığını çağrıştırdığı için mutluluk hissi verir. Öğrenme alanlarında ve okullarda dikkat artırıcı olarak kullanılır. Aşırı parlak tonları anksiyeteyi tetikleyebilir. Yeşil ise huzur, doğa ve dengeyle ilişkilendirilir. Gözleri yormayan en rahatlatıcı renktir. Doğayla bağlantılı olduğu için huzur ve güven hissi verir. Hastanelerde, terapilerde iyileştirici etkisi nedeniyle sıkça kullanılır. Fazla yeşil monotonluk ve durağanlık hissi de yaratabilir. Mavi ise güven, sakinlik ve odaklanma ile ilişkilendirilir. Kalp atışlarını yavaşlatır, kan basıncını düşürür, sakinleştirici etkisi vardır. Güvenilirlik ve sadakat simgesi olduğu için kurumsal logolarda sıkça kullanılır. Açık mavi rahatlatıcı, koyu mavi otoriter ve disiplinli bir izlenim verir. Aşırı soğuk tonlar depresif hissettirebilir.
Lacivert ya da indigo, ciddiyet, sezgi ve disiplinle ilişkilendirilir. Resmi ve otoriter bir renktir. İş dünyasında sık kullanılır. Zihinsel konsantrasyonu artırır. Meditasyon ve derin düşünme için uygundur. Fazla kullanımı mesafeli ve soğuk bir izlenim yaratabilir. Mor, ruhsallık, hayal gücü ve bilgelikle ilişkilendirilir. Bilinçaltını uyarır, sezgileri güçlendirir, lüks ve mistik duygular uyandırır. Açık tonları duygusal rahatlama sağlarken koyu tonları ağır bir atmosfer yaratabilir. Pembe ise sevgi, şefkat ve yumuşaklıktır. Sakinleştirici bir etkisi vardır, agresyonu azaltır. Yumuşak tonları duygusal rahatlama ve güven hissi yaratır. Aşırı kullanımı çocukça veya fazla hassas bir imaj oluşturabilir. Beyaz, saflık, ferahlık ve minimalizmle ilgilidir. Temiz ve düzenli bir his verir, huzur ve sadelik sağlar. Fazla kullanımı soğukluk ve duygusal mesafe hissi yaratabilir. Tıbbi alanlarda hijyen ve sterilliği temsil eder. Siyah, güç, gizem ve ciddiyetle ilişkilendirilir. Otoriter ve güçlü bir imaj verir. Lüks ve zarafet hissi yaratır. Fazla kullanımı kasvetli, karamsar ve mesafeli bir atmosfer oluşturabilir. Gri ise denge, tarafsızlık ve sakinlikle ilişkilendirir. Aşırı duygusal etkilerden arınmış nötr bir renktir. Ciddiyet ve güven hissi verir. Ancak aşırı kullanımı monoton ve sıkıcı olabilir. Çalışma alanlarında mavi ve yeşil odaklanmayı artırır, sarı ise yaratıcılığı teşvik eder. Bu renkleri çalışma alanında kullanmak motivasyon arttırır. İç dekorasyonda beyaz ferahlık sağlar, yeşil huzur verir, mavi ise dinginlik katar. Giyimde lacivert profesyonellik sunar, kırmızı güçlü bir izlenim bırakır, pembe şefkat ve uyum getirir. Marka ve logolarda mavi güvenilirlik, kırmızı enerji, sarı neşe, siyah prestij ve güç gösterir.